Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber Revit'te True North yani gerçek kuzey nasıl ayarlanır onu göreceğiz. İyi seyirler. Şimdi ben bir tane villa projesi açtım. Bunu daha önce farklı bir iş için modellemiştim. Bunun üzerinde göstereceğim. Bunun üzerinde True North'u nasıl yapacağımızı göreceğiz. Öncelikli olarak hemen şurada Project Browser'da Site Plan'ı açacağım. Site Plan bizim yerleşim planımızı gösteriyor. Hatta bir tane de bir kat planı açalım. Burası normal zemin katı gösteriyor. Burada normalde tabi bildiğiniz üzere biz modellememizi yaparken veya bir design yaparken daha böyle dik açılarla çalışabileceğimiz bir plan oluştururuz. Ancak şurada tekrardan site'a yani yerleşim planımızı gösterdiğimiz görünüme döndüğüm zaman burada biraz daha farklı şeyler görebiliriz. Çünkü arazimiz her zaman bu şekilde tam böyle her şeyin dik açıyla oturduğu olmaz. Farklı şekillerde gelebilir. Ona göre de yerleştiririz aslında binamızı. Burada yerleşim planımızda binamız aynı şekilde duruyor. Yani kat planımızda nasıl duruyorsa öyle duruyor. Ki bu doğru değil. Buraya normalde atıyorum mesela kuzeyi şöyledir. Şu an tam dik duruyor. Onu gösterecek şekilde daha farklı açılarda oturtmamız gerekir. Ona göre de burayı düzenlememiz gerekiyor. Öncelikli olarak ben bir tane sembol koyacağım ki o sembolümüz bize gerçek kuzey, yani burada True North diye geçiyor. Onu gösterecek. Şöyle hemen Annotate kısmına geliyorum. Şurada symbol yani bir sembol eklemek istiyorum. Bakalım var mı şurada? Bir tane varmış. Bunu kullanabiliriz veya Load Family'den farklı bir family'yi yerleştirebiliriz buraya. Annotation kısmında şöyle bakıyorum. North Arrow 1 veya bakalım 2'ye bakalım. 1'i kullanabilirim. Open dedim. Bunu şöyle buraya yerleştirdim. Escape'e bastım. Şimdi bu benim kuzey yönümü gösteriyor. Benim kuzey yönüm diyelim ki biraz açılı ve onu da tekrardan seçip rotate komutuyla da şöyle place dersek tam atıyorum ortaya. Şöyle mesela 25 derece. Tabii daha küsuratlı da olabilir. Daha farklı bir açı da olabilir. Şunu kopyaladım. Hemen diğerini silelim. Şu şekilde bir kuzey açım olduğunu gösteriyorum. Ama ben yerleşim planında kuzeyimi dik bir şekilde ve binamın da ya da şuradaki projemin de ona göre açılı bir şekilde durmasını istiyorum. Yani kuzeyimiz tam kuzey yönünü göstermesi gerekiyor. Bundan dolayı da bir true north yani gerçek kuzey görünümünü buraya yerleştireceğim. Öncelikli olarak property sekmesine bakarsak şöyle hemen orientation, burada project north görebiliriz. Bunu Project North'tan True North'a getirirsem görünümün değişmesi gerekir normalde. Ancak gördüğünüz üzere şu an değişmedi. Neden? Çünkü hala bir düzenleme yapmadık. Düzenleme yapabilmek için öncelikli olarak burayı True North'a getirmemiz gerekiyor. True North'a getirdikten sonra hemen Burada Manage sekmesinin altında şurada bir position göreceğim. Daha sonrasında tıklıyorum ve buradan Rotate True North diye bir seçenek var. Bu bize gerçek kuzeyi gösterecek. Tıkladım. Tıkladıktan sonra bakın zaten bir tane nokta aktif oldu burada. Ben bunu gerekli noktaya taşıyacağım ki o istediğim açıyı, buradaki gerçek açıyı verebileyim. Aslında bunlardan da bahsetmem gerekir sizlere. Ancak bu daha kapsamlı bir, yani şuradaki noktaları bahsediyorum. Buradaki gördüğünüz gibi farklı semboller var. Onları daha farklı bir derste, belki daha geniş bir zamanda farklı bir ders olarak size gösterebilirim. Şimdilik sadece gerçek kuzey üzerinde duruyorum. Buradaki noktayı alıp şöyle taşıp şuraya bırakabilirim. Ve daha sonrasında da diyeceğim şu ki gerçek kuzeyin burası değil, tam olarak şöyle dik açıyla şöyle bırakıyorum. Bunu yaptıktan sonra fark ettiğiniz üzere artık gerçek kuzeyim gözüküyor ve modelim de ona göre tabii biraz açılı bir şekilde duruyor. Peki soracak olursanız kat planlarımız değişti mi? Tabii ki de hayır. Kat planlarımız yine bizim istediğimiz gibi, görmek istediğimiz gibi daha düzgün bir şekilde dikey veya yatay akslarına göre güzel bir şekilde duruyor. Site yani yerleşim planımıza geldiğimizde de gerçek kuzeyin olduğu şekilde duruyor. Bunu tekrardan eski haline getirmek için Orientation kısmından şöyle Project North'u seçerseniz gördüğünüz üzere tekrar eski haline gelecektir. Mesela şunu tekrar True North yapalım. Şuraya da bakarsak, incelersek biraz şunu seçiyorum. Mesela bunun adı Project Base Point. Project Base Point'te gördüğünüz üzere benim True North'umun derecesini de burada görebiliyorum. Yani Project Base Point aslında projenizin başlangıç noktası. Bunu da daha farklı disiplinlerle çalıştığımız zaman ihtiyacımız olan bir nokta. Böylelikle olarak bütün disiplinleri örnek olarak gösterirsek mekanik bir projeyi veya elektrik projesini, mimari, statik projelerini aynı nokta üzerinden kullanmamıza yardımcı oluyor. Bunun için kullanıyoruz. Fark ettiğim üzere açıyı da tam oturtamamışım. Şu an 24-85 yazıyor. Ben şurada 25 derece yapmıştım. Belki tam dik yapamadım ama sonuç olarak anlamamız gereken noktayı sanırım gördük. Project North bu şekilde yapılıyor. Göstermek istediğim bugünkü derste buydu. Umarım sizin için yararlı bir bilgi olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ben de böylelikle daha motive bir şekilde sizlere daha fazla eğitim sağlayabilirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.